Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda alüminyum fiyatlamaları ve arkasındaki dinamikleri değerlendireceğiz. Yılbaşından bu yana tüm endüstriyel metallerde kuvvetli yükselişler gördük ama çoğunlukla bakır öne çıkarıldı. Bugün biraz arkadan sessiz sakin gelen alüminyumun hikayesine değineceğiz. Tabii bir endüstriyel metalden bahsettiğimiz için başrolde yine Çin karşımıza çıkıyor. Çin'de alüminyum üretimi bir yandan hızlı bir şekilde artarken diğer yandan ciddi kısıtlamalarla karşı karşıya kalıyor. Geçen yıl bütün emtia piyasalarında yaşadığımız çöküşten sonra yükselen fiyatlar üreticiler için, yani elindeki ürünü satmak isteyen kesim için oldukça cazip hale geldi ve bu sayede üretim tarafı tekrar hareketlendi. Çin'in Yunnan bölgesinde dört milyon tonluk yeni üretim kapasitesi hayata geçti. Buna ek olarak diğer bölgelerde durdurulmuş olan sekiz yüz bin ton mevcut üretim kapasitesi tekrar kullanılmaya başladı. Ve bunun sonucunda Çin'in birincil alüminyum üretimi yılbaşından bu yana yüzde sekiz arttı. Diğer taraftan enerji kullanımı konusuna bakacak olursak alüminyum üretimi çok yüksek miktarda enerji gerektiren bir süreç. Şöyle söyleyeyim, bir ton alüminyum üretmek için yaklaşık on yedi bin kilowatt saat elektriğe ihtiyaç var. Bu da ortalama bir evin yaklaşık bir buçuk yıllık elektrik tüketimine denk geliyor. Gerek çevre politikaları gerekse hava koşulları nedeniyle enerji kullanımı kesintiye uğrayabiliyor. Hükümetin enerji tüketimine getirdiği kısıtlamalar, güç kesintileri, uzun vadeli üretim sınırlamaları Çin'in alüminyum arzındaki büyümeyi sınırlıyor. Bu da ülkenin döküm kapasitesinde yıllık bir nokta bir milyon tonluk bir etki yaratıyor. Üretimde bu şekilde bir azalma piyasada arz açığı oluşmasına neden oluyor. Yani fiyatları yukarı yönlü destekliyor. Mart ayında İç Moğolistan'da ilk çeyrek enerji tüketimi hedefinin sağlanabilmesi için üç yüz bin tonluk alüminyum üretimi askıya alınmıştı. İkinci çeyrekte bu askıya alınan üretime seksen bin ton daha eklendi. Yani bir başka deyişle seksen bin ton daha üretim kesintisi oldu. Şimdi İç Moğolistan'dan neden bahsediyoruz? Çünkü bu bölge alüminyum üretimi bakımından çok önemli. Çin'in üretiminin yüzde on dört kadarı buradan geliyor. Ülkenin alüminyum üretimi yapan üçüncü büyük bölgesi olarak karşımıza çıkıyor İç Moğolistan. Dolayısıyla üretimdeki kesintilerin etkisi de büyük oluyor. Ancak bu kadar kesintiye rağmen Çin hükümeti bazı bölgelerin hala enerji azaltma hedefini yakalayamadığını açıkladı. Bunlar arasında Yunnan ve Guangxi bölgeleri yer alıyor. Yunnan'ın yıllık üç nokta seksen altı milyon ton, Guangxi'nin de iki milyon ton üretim kapasitesi var. Bu iki bölgenin önümüzdeki birkaç yıl içinde Çin'in alüminyum üretimindeki büyümeye çok ciddi katkıları olması bekleniyor. Ancak sorun şu ki iki bölgede hala hedefinin çok üzerinde enerji tüketiyor ve bunu istenen seviyeye getirmek için alüminyum üretimlerini azaltmaları gerekecek. Hükümetin dayattığı kısıtlamaların yanı sıra ülkenin kömür stokları da oldukça düşük seviyelerde. Diğer yandan bu yıl yağışların az olması hidroelektrik barajların da kapasitesini düşürdü.
Dolayısıyla üretim için yeterli enerji sağlanamıyor. Yani aslında baktığımızda bunların hepsi zincirleme bir şekilde ilerliyor. Kömür ve yağış az olunca enerji az üretiliyor. Enerji az olunca hükümet enerji tasarrufu yapılmasını istiyor. Enerji kullanımı azaltılınca mecburen döküm tesisleri üretimini azaltıyor ve böylece piyasada bir arz sorunu ortaya çıkıyor. Mayıs ayı başında Yunan bölgesinin enerji tüketimini yüzde on azaltması istendi. Sonrasında ay sonuna doğru yüzde kırk daha azaltması istendi. Üreticilerden henüz resmi bir açıklama gelmedi ama yıllık olarak bakıldığında altı yüz bin tonluk bir üretim kapasitesinin devre dışı kalmış olabileceği tahmin ediliyor. Tabii bu kadar kesintinin sonucunda tüketici tarafı da olumsuz etkileniyor. Burada tüketiciden kastım alüminyumu ham madde olarak kullanan yarı mamul üreticileri ve alt akım sanayiler. Bu grup aslında iki kere hasara uğruyor diyebiliriz. Çünkü enerji tüketimindeki kısıtlamalardan dolayı birincil alüminyum arzı azalıyor ve fiyatları yukarı itiyor. Çin özelinde bakacak olursak yarı mamul üreticileri hem yükselen ham madde fiyatlarına katlanmak zorunda kalıyor, hem de enerji kısıtlamalarından dolayı üretimlerini azaltmak zorunda kalıyorlar ki bu da gelirlerinin azalması demek aslında. Çin'deki enerji kesintilerine daha geniş kapsamlı bakacak olursak küresel piyasalara da etkisinin oldukça güçlü olduğunu görebiliriz. Çin birçok metalde olduğu gibi alüminyumda da hem üretici hem tüketici olarak çok büyük bir paya sahip. Bir başka deyişle hem ithalatçı hem ihracatçı konumunda. Dolayısıyla kesintilerden dolayı kendi iç pazarının talebini karşılamakta zorlanıyor. Dış pazarın talebini karşılayamadığı gibi ithal etmek zorunda da kalıyor. Tabii burada şöyle bir durum söz konusu. Londra fiyatları Şangay fiyatlarına göre daha ucuz kalmış durumda. Grafikte A A koduyla belirtilen Şangay alüminyum fiyatı, L A koduyla belirtilen L M E alüminyum fiyatı. Grafik ikisi arasındaki farkı dolar cinsinden gösteriyor. Şimdi görüldüğü gibi iki bin on sekizden bu yana Şangay fiyatları L M E fiyatlarına göre daha pahalı ve bu fark giderek açılıyor. Bu durumda alüminyumu ithal etmeyi Çin açısından daha cazip kılıyor. Alüminyum piyasasını değerlendirirken dikkate almamız gereken son nokta stoklar. Stok durumuna baktığımızda Şangay alüminyum stoklarının Nisan ayından bu yana azalmakta olduğunu görüyoruz. Resmi biraz daha geniş tutarak bakarsak iki bin on sekizden bu yana neredeyse sürekli azalan stoklar görüyoruz. Ve şu anda bu yılın başından itibaren baktığımızda da son beş yılın en düşük stok seviyeleri dikkat çekiyor. Londra Metal Borsası stokları ise nispeten daha yüksek olmakla birlikte orada da Mart ortasından bu yana bir gerileme söz konusu. Genel hatlarıyla temel taraf destekleyici olsa da teknik olarak şimdilik çok güçlü bir alüminyum görmüyoruz. Fiyatlar bir üçgenin içinde sıkışmaya başladı ve hareket alanı giderek daralıyor. elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalması olumlu. Bu videoda bahsettiğim konuları destekleyici yeni bir haber gelmesi durumunda yukarı yönlü bir kırılma daha olası görünüyor. Ancak olası kapasite artış haberlerinde yakından izlemek gerektiğini bir kenara not alalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.